Merhaba arkadaşlar. Bugün de beşinci sınıf grafik konusundan devam ediyoruz. Aşağıdaki sütun grafiğinde kantinde bir günde satılan tost sayısı verilmiştir. Şimdi grafiğime baktığımda tost türleri şurada yazıyor. Kişi sayıları da burada verilmiş. Sucukluyu tercih eden kişi sayısı kaç? on beş. Kaşarlıyı tercih eden kişi sayısı kaç? yirmi beş. Karışığı tercih eden kişi sayısı kaç? on değil mi? Bana diyor ki kantinde bir günde satılan tostların yüzde kaçı karışıktır? Şimdi öncelikle şöyle bir kesir modelleyecek olursam üç parçaya böldük diyelim. Bir tanesini taradık. Kaç parça var tamamen? üç parça var. Kaç tanesi boyalı? Bir tanesi değil mi? O halde şimdi bütün tostların sayısını buluyorum. elli. Neden? yirmi beş, on beş, on toplarsak şurayı elli yapar. Peki bana hangisini soruyordu? Karışığı soruyordu. O halde on bölü elliyi yazıyorum. Bitti mi? Bitmedi. Bana yüzdesini soruyor. Paydayı ne yapmam gerekir? Yüzdeye eşitlemem gerekir. O halde neyle çarpacağım? iki ile çarpacağım. yirmi bölü ne oluyor? yüz oluyor. Peki ben yüzde yirmi artık yirmi bölü yüz nasıl gösterebilirim? yüzde yirmi işaretiyle, sembolüyle gösterebilirim.